Var ise üzerinde tartışmalı bir konu, taraflar toplaşıp hallederler hemen onu. Her birinin bedduası olur kısa ve net, yalancı ve zalime Allah etsin lanet. Mübahele denilir işte bunun ismine. Bakalım Âl-i İmrân altmış bir örneğine. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam gerçeğine kaldı sağır. Allah Resulüne buyurdu, onları çağır. De ki geliniz edelim dua, çoluk çocuk, yalancılara Allah lanet eylesin çabuk. Düşünüp taşındı Hristiyan Necran heyeti, göze alamadılar karşılıklı laneti. Müslüman olun daveti görülmedi kabul, onlarla savaşmak kaldı geriye tek formül. Dediler gücümüz yetmez sizle savaşmaya, razıyız cizye verip dinimiz yaşamaya. Hazreti İsa Aleyhisselam hakkındaki sözler gerçektir. Allah yüz çevirenleri elbet bilmektedir.